Aa, Ceren, hadi 7-Eleven'a gidelim.
Soğuk bir kış gecesiydi. Yağmur yağıyordu. Abidin 7-Eleven'e gitmek için evinin önünden çıkmıştı. Gri kapşonlusuyla beraber köprünün altından geçti ve durdu. Etrafına bir bakındı ve şöyle dedi.
Lanet olsun, kayboldum. 7-Eleven neredeydi?
Sağlam dostum.
Sağdan mıydı yoksa soldan mıydı?
7-Eleven'ı bulamıyoruz çünkü bugün Ceren'in doğum günü. Lanet olsun.
Lanet olsun.
Biz 174'te olduğumuza göre kırmızı nokta, biz sarılar falan. Bugün Ceren'in doğum günü o zaman. Abidin ne oldu kanka? Para çekemiyor musun?
Abi ya, Ceren'in doğum günü müymüş? Neymiş vermiyor. Deli etti beni ya. Ne yaptın abi dün?
Ya oğlum o kız vardı ya, üçlü dalacaktık hani.
Ha, evet.
Vermemişti. Bugün söyledi, niye vermemiş biliyor musun?
Niye vermemiş lan?
Ceren'in doğum günü abi.
Oha, bana da söyledi. Niye vermemiş biliyor musun?
Niye?
Kaşlarım çok kalınmış.
Abi ayıp ama.
Bana bence de abi, ben rencide oldum yani.
Ege, bugün arabayı niye alamadın sen?
Oğlum o kadar para verdim, insurance'ını yaptırdım, plakayı aldım, tamam DMV'lerde, AAA'lerde neler neler yaptım. Vermediler amına koyayım abi.
Aa.
Neden?
Ceren'in doğum günü. Abi sen niye kabız oldun?
Çünkü Ceren'in doğum günü.
Anne bu çay yanmış.
Çünkü Ceren'in doğum günü.
Sildik. Salyangoz kardeş. Bugün Ceren'in doğum günü biliyor musun? O yüzden sen buradasın şu an. Ben de bu aptal şeyin içinde oturuyorum. Doğum günü kutlu olsun Ceren. No homework today. Çünkü bugün Ceren'in doğum günü. Woohoo!
Hassiktir kanka, araba çalışmıyor. Tabii ya, Ceren'in doğum günü. Hemen onu aramam lazım.
Murat, sakız var mı?
Torpidoda olması lazım kanka.
Oğlum bunun içi boş.
Boş mu?
Hassiktir. Today is my girlfriend's birthday. Can you say happy birthday to the camera?
What's her name?
Ah, you can't say it. It's Turkish. Just say happy birthday.
Oh, happy birthday. <laughs> Are you guys like on a trip or something?
Bye. No, we live here, but we're from Turkey.
Oh, okay. <laughs> All right. Well, you guys have a great evening.
You too.
Happy birthday. Have a good one. Be safe.
Happy birthday, Ceren. I'm a text boy, Randy. My name's Randy. I play in a reggae band. So if you want to check us out, go to Facebook. We're called Swarley Seeds. Swarley Seeds.
You say it.
Feliz cumpleaños.